Bölümünü çekiyorum. Geç kaldı biraz. O zaman yavaştan toplarımızı toplayalım. Arkadaşlar, bu arada yüzümü göstermeyeceğim. Black Boost'u videomda gösterdim. Ama öyle çekmesi zor.
Flower power, man.
Elimi falan görüyorsun sana. O yüzden sıkıntı. 15 bin oynadım Bağışlamak.
Groovy, man. Groovy. Right.
Bize film oradan ilerleyeceğim. En son bildiğiniz gibi Chick'ten Fillmore'a kadar ilerlemiştik. Gördüğünüz gibi hiç gelişim falan yok. Ve karşımızda yeni arabamız Fillmore. Arkadaşlar, ben videoyu hemen keseceğim. Geri geleceğim. Arkadaşlar, geri geldim. Şimdi çok eğleniyorum. Tamam. Todd'la yarışacağız. Todd'u geçeriz herhalde. Bugünlük yetecek para var mı acaba? Yarış için. Bugünlük inşallah yeter paramız yarış için. Başka ne var ki işte? Başka bir şey. XP'li bir şey koyak da. Level atlıyor. Arkadaşlar, bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 50 abone de özel bir video çekeceğim. Geçerli. Geçiyorum herkese. Biz bayağı hızlı olmuşuz baksana.
Groovy, man.
Arkadaşlar, bu bölümde Fillmore'u bitirmeye çalışacağım.
Groovy. Awesome.
Ama bayağı uzun sürecektir.
Groovy, man. Groovy.
Üçüncü bölümü karşınızda.
No one messes with flower power, man.
Bayağıdır ikinci bölümünü 3 gün önce atmışım. Arkadaşlar, daha önceden bunun bir serisi vardı. O çok yani pek iyi değildi. O yüzden yeni serisini başlattım. Ben bir tane oradaki hesabımdan da sıkılmıştım. XP çok veren. Bu altında tutulacak bir şey yok arkadaşlar. Bir, bir. Bunlar hep bir veriyor. Hoparlör koyduk.
Bakalım.
Organics
Kazanabiliyoruz. Arkadaşlar, yakıtımız biterse marketler kasabasına gidip yapabilecek görevleri yapacağım. Yoksa görev sonra ben videoyu keseceğim. 5 yakıt olduktan sonra geleceğim. Öyle bir planım var.
Awesome.
Arkadaşlar, bu arada mücevher şeyini de yapmaya çalışacağım, mücevher yayınında.
Awesome.
Ama şu an değil. Birazcık daha sesini kısalım.
Karma.
Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar, bu video like beklentim 6. 6 like gelsin. Siz 6 like yaparsınız. Bu video like beklentim 6. 6 like. Şundan koyalım da 9. Evet, çünkü şurada 6 level isteyecek bizden. 6 level'a kadar ilerliyor. Yakıtımız yeterse tabii. Mater'a geçeceğiz umarım bugün. Arkadaşlar, dediğim gibi videoya 6 like gelirse arabalar şimşek hızının arkadaşlar, arabalar şimşek hızının 4. bölümünde karşınızda olacak hemen. Arkadaşlar, bazı videoyu yetiştirmekten bugün bir video daha atacağım.
This is far out.
Subley Goose videosu olacak. Dün onun nasıl ileri indirilir bütün kostümleri var. En son versiyon arkadaşlar. En son versiyonu. Oradan biz de zaten hep bir veriyor şundan. Ben 21 tane daha şundan.
This is a gas, man.
Son iki yarış kaldı.
Groovy, man. Groovy. Groovy, man.
Hata yapmadan yaparsak daha çok XP alabiliriz. Like şelalesi arkadaşlar. Like şelalesi yağdırın. Like şelalesi. Kaç XP aldık? 26 yerine.
Messes with flower power.
41 almışız, olur. Arkadaşlar, son iki etiket kaldı. Arkadaşlar, önceki seri ikinci bölümünü arkadaşlar ikinci bölümünü izleyerek bitirdiğimizi görebilirsiniz. Daha 300 puan daha ben nasıl toplayayım? Bir dakika. Kalmamayı. Arkadaşlar, bu videoyu bugünlük bu kadar demeyeceğim. XP kasalım abi.
Sorry.
XP.
Woo, boy, am I ready?
Arkadaşlar, Vastepe kasabasında biraz kasmayı deneyeceğim. Aha.
This is more fun than boot camp.
Abi çıkmıyor. Arkadaşlar, bunu yapalım. Acaba çıkmıyor finişinde şey var mı? Yani dönecek var mı? Yok. İnşa edelim. 1250 liraya mal oldu. Loyla yarışalım. Arkadaşlar, bugün hem Wilmor'u bitiriyoruz hem de değişik yarışlar yapıyoruz.
Chicken. Then you knew that, right?
Belki filmleri bitiremeyiz ama olsun, deneyeceğim.
Oh, yeah! Get the history books ready, because I'm writing a new chapter.
Bir de burada yaparken XP de kazanacağız.
Get ready for a big...
O yüzden mantık.
Oh, I'm just getting started.
Hadi.
Repeat. Boom!
Bir sürü XP kazandığımıza inanıyorum.
Eat your heart out, Lightning.
Kaç verdi? 40 olur.
Hey, Mater, can you believe it? Let's invite some friends to race. Here's the list of your friends.
Evet.
Here's where you invite friends.
Tamam. Arkadaş ekleyemiyor arkadaş.
Send gifts to your friends and perhaps you'll get something in return.
Ne yaptık? Bize şimdi bir elmas verecek. Arkadaşlar, dediğim gibi bu video uzun olacak.
Just like the good old days.
Ne istiyorsun? Film olarak 43 yıldız topla diyor. Yakıtımız var mı? Varmış. Varmış.
Mechanics rule.
Arkadaşlar, şimdi iki yakıtı isteyecek bizden oyun. Ben 14 dakika bekleyeceğim. Ama siz kısa izleyeceksiniz gerçi. Arkadaşlar, video uzun olsun biraz.
Groovy, man.
Abi ama beni yenerse şaşmam.
Groovy. Awesome. Groovy, man.
Yenemez mi?
Groovy.
Geçtim ya.
Awesome.
Arkadaşlar şimdi
Groovy, man. Groovy. Awesome.
I think I'm driving by karma.
Arkadaşlar 58 tane toplamayı başardım. Ne yapacaksın aslanım? Çalış.
Flower power, man.
Bunları vermedim. Arkadaşlar bunlara da boya yaparız.
This is more fun than boot camp.
Ne? Neden kabul etmedi? Yarışamıyorum ki 5 dakika. O zaman arkadaşlar Arabalar Şimşek Hızı'nın 3. bölümüne de burada veda edelim. Yapamıyoruz ki bir şey. Arkadaşlar 4. bölümü yarın yayında olur. Yarın ekranlarınızda 4. bölümünü getireceğim. Arkadaşlar bay bay. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.